Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan, yeni bir günden hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilikler versin. Benim biraz moralim bozuk. Dün ehliyet sınavım vardı arkadaşlar. Direksiyon ilk seferde geçemedim maalesef ya. Çok heyecan yaptım vallahi, aşırı heyecan yaptım. Bayağı bir saçmaladım yani. En sonunda da park yaparken, L park yaparken duvarlara çarptım. Neyse, inşallah öbürkü sınava geçerim. Heyecanımı yenerim. Normalde bu kadar şey yapmazdım. Böyle şeylerde ben çabuk öğrenirdim ama bu araba daha önce hiç kullanmadığım için mi artık, bu da bahane değil. Çoğu hiç kullanmayan insan alıyor ama bilmiyorum, bana aşırı heyecan yaptım bunda. Geçemedim. Şimdi biraz moralim bozuk. Betül de dalga geçip duruyordu benimle, depresyondayım şarkısı söyleyip duruyordu. <laughs> Bu moral bozukluğuyla kendimi yemek yapmaya verdim arkadaşlar. Bakın burada da kabaklarımız var. Kışlık, yazdan kışlık, kış için çalışmaya başladık ve bu bizim ilk mahsullerimiz. Bakın bu kabak, bir de şu patatesleri görüyor musunuz? Bunlar bizim bu sene alabildiğimiz ilk mahsullerimiz maşallah. Patateslerimiz pırıl pırıl ama daha domates ve biberi alamadık daha biz. Pazardan bunlar. Bugün sizlerle birlikte bir tavuk sote yapacağız. Bizimkinler içeride ev temizliyorlar. Yaz, bizim her sene yaptığımız yaz temizliği yapıyorlar. Halıları falan yıkıyoruz. Her şeyi siliyoruz, temizliyoruz, yeri yerine koyuyoruz falan. Onlar da sen biz bugün bizimkiler gibi bir odamız var. Biz oraya penceresi olmadığı için karanlık oda diyoruz. Orada işte undur, bulgurdur vesaire kullanmadığımız araçtır, gereçtir hepsini oraya koyduğumuz bir oda. Onlar orayı temizleyelim, sen de bize bir yemek yap dediler. Ben de kabul ettim. Zaten yemek yapmayı severim. O işler de gıcığıma gider. Bütün hepsini tek tek kaldır, sil, yerine koy falan. Canıma minnet. Evet. Yemeğimizi tavuğumuzu hazırladım. Hemen tencereme koydum. Görüyorsunuz sinekler, mikroplar. Bu sene bir çoklar. Ne kadar ilaç sıkıyoruz, şey yapıyoruz, gitmiyorlar. Konmasın üzerine diye. Hemen kapattım ağzını. Evet, hemen şunları da doğrayayım. Sonra odun ateşinde pişireceğiz bir de tabii ki. Bu bir tencere koyacağım. Sacak diyoruz biz. Altına koyduğumuz şey, onun üstüne bir ağzı açılmış, düzleştirilmiş bir teneke koyacağım ve odun ateşinden de mahrum kalmamış olacağız. Hemen biberlerimizi doğrayalım. Aslında biberlerimizi bayağı bir sonra atacağız ama malzemelerimiz hazır olsun hemen.
Hatta vakit de bayağı oldu. Ben en iyisi önce bunu bir koyayım ocağa. Ateşimi yakayım. Bunlar tavuklar pişerken, aynen tavuklar pişerken yapmaya başlayayım ben bunları. Evet arkadaşlar, ateşi yaktım. Vallahi rüzgar vardı. Bir yandan parmaklarımı da yaktım. Bakın aslında şuraya şöyle tuğlalardan çamurla, hani böyle Asyalılar çamurdan evler yapıyor falan, YouTube'da videolar var, çok güzel yapıyor onlar. Onlar gibi şöyle şekil şükül bir fırın yapacağım şu köşeye. Yemeğini, şeyini, pideni, ekmeğini, her şeyini pişireceğim. Betül nereye?
Oynaşmaya.
Biri uça uça gidiyor oynamaya o. Çocuk olmak vardı ya. Çocukken büyümek istersin, büyüyünce de çocuk olmak istersin. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle güzel oldu. Evet, tenceremizi koyduk. Şimdi bu tavuklar sularını bir bırakacaklar. Hatta bakın bırakmaya başladı bile hemen. Sonra bu bıraktıkları suyla birlikte pişecekler. Suyunu çekince yağını ekleyeceğiz, şeyini ekleyeceğiz. Soğanın yağını ekleyip kavuracağız falan. Bunlar olmadan önce ben de domatesimizi, patatesimizi ve soğanımızı hazırlayayım hemen. Evet arkadaşlar, doğramaya devam ediyoruz. Sıra geldi patateslere ve bizim mahsulümüz olan bir şeyler daha var. Ben bunları unutuyordum. Bizim soğanlar şimdi aslında öncelik bunlardaydı ama neyse. Daha tavuklarımız anam altı biraz az önce sönmüş baktım, şimdi de bak bayağı coşmuş. Neyse, ince çallardı. Şimdi azalır onun. Oh, maşallah bize patates sağlam çıktı. Hemen doğrayalım.
Geldik tenceremizin başına ve gördüğünüz gibi suyunu çekmiş tavuklarımız. Şimdi hemen bu suyunu çeken tavuklarımızı yanmadan orijinal halis molis yayla tereyağımızı ekleyelim. Hop. Yeter mi acaba? Ben yağ bol kullanırım. <laughs> Neyse yeter, sonra beni döverler. Evet, bu yağımızla da hemen soğanımızı ekleyelim. Bir güzel kavrulacak şimdi bunlar. Anam, dur değil, telefonu yakacaksın ateş, sakin. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Oh, mis mis kokular sardı. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Düş salça düş. Salçamız da kavrulacak biraz. Sonra bakın burada hazırladığımız karışımımız var. Kekik, biber, kimyon, karabiber, tuz. Ne bulduysam bütün baharatları koydum. Tavuğa baharat yakışır. Evet arkadaşlar, baharatlardan sonra tavuğumuzun görüntüsü bambaşka bir hal aldı. Bakın bu sefer sıcak suyum kara güğümde ısıtıyorum vallahi. İyice yanaştırdım ateşe. Kettle metal neymiş ya? Burada <laughs> kara güğümümüz var bizim. Şimdi patateslerini ekleyeceğiz. Patatesli tavuk sote olacak arkadaşlar bizimki.
Yorulduk, Mustafa bize yemekler yapmış. Çok yoruldun mu Yasin sen?
Ne diyorsun hala? Çok yorulduk.
Ne yapar?
Konuşacak halim falan kalmadı.
Ben de öyle. Bir de çay üstüne de alsın. Demle
Bak sana mükemmel bir yemek yaptım.
hak ettik biz ama.
Bütün yorgunluğunu alır şimdi.
Oh,
Almaz mı o? Can gelecek can.
bir de çay demleyi verirse
Daha da can gelir.
Şefimiz olmasa ne yapacağız biz? Bakın bak.
Ama böyle. Böyle mi olsun?
yeter.
Evet.
Hı.
İlk tadımı ben mi yapayım?
Ha.
Bakın kabaklar gösterdim mi abi?
İşte
<laughs> Ne güzel de gözüküyorlar he.
Kabak kurutuyoruz şimdi.
Kabağımız çok bu sene arkadaşlar, maşallah döküyorlar da döküyorlar.
Yemediğimizi kurutacağız bundan sonra.
Dün ilk fasulyemizi de pişirdik. Sonunda kendi fasulyemizi de tadabildik. Patatesten de yedik. Çok şükür yavaş yavaş her şeyden tatmaya başladık.
Salatalık değil.
Eylül geliyor galiba.
Al ya.
Salatalığı unutma.
Neyi?
Salatalık.
Bir de karpuzumuz da olacak. <laughs> Büyürseler. Tohumunu ekmişler abim gibi ekerken sonra pek olduğunu görmüyorduk ama böyle yumruk kadar olmuşlar şimdi, inşallah büyürler. Kendimizin salatalığı da olur.
Şef yaptığın yemek
Şef şimdi tadımını yap.
yiyor.
Güzel. <laughs>
Mükemmel mi?
Neyse ver gayrı ya.
Heh.
Sen yorgunsun. Şimdi bayılıvereceğim telefonu falan.
Şimdi bayılacak.
Arkadaşlar tam video çekerken sıcak demiştim. Telefon yanacak demiştim. Aşırı sıcaktıydı. Kapattı kamerayı <laughs> telefon. Kaç kere denedim çalışmadı. Ben de telefonu koydum. Yemeği pişirmeye devam ettim. Maalesef pek fazla orada çekerken aşırı sıcak.
Nerede, orada mı? Hem ateşin
De hem ateşin sıcağı hem havanın sıcağı. Telefon bile kafayı yedi vallahi. <laughs>
Allah yardım etsin vallahi.
Bitirebildiniz mi şeyi? Odayı.
Bitirdik.
Kileri temizledik bu. Kiler zor. Bitirdik şükür.
İyi.
Bayağı uğraştık ya.
Yavaş yavaş ya temizleyin. Ucundan da başladık. Geçen halıyı yıkadıydı. Yasin gel. Betül niye çekmedin halıyı yıkarken?
Aynen.
O çekmedi.
<laughs> Motora bir takaydınız siz de şeyi bezi. <laughs>
Ya şu halıyı yıkayalım çekelim. Şunu derken baktık halı kalmadı.
Yasin abim dedi onları.
Sonra da yorulduk. Ama halının devamı var. O yüzden biraz da. Diğer halıları yıkarken çekeriz artık.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, semaveri çayımızı koyduk. Bacamızın dumanı tütmeye başladı da kamerada pek belli değil.
Yasin hala kendine gelemedi. Bir de çayını demleyeyim mi? <laughs> Çay içince de mi kendine gelemeyecek yoksa?
Belki o zaman can gelebilir.
Çay çekiyor şu an şükür doyduk Allah'a şükür.
Şimdi daha çok uykum geldi. <laughs>
Yemeği yiyince, yorgun olunca bir de uyku bastırdı.
Aynen, tam böyle uyumalık bir şey oldu. Ama al bak titremeye başlıyor. Semaver çay abi insana can getiriyor.
Onu bekliyor Yasin. Orada da benim <laughs> miras terlikler var.
Ne?
Ebemden bana miras.
Hep onu.
Ebem giyerdi her zaman onları.
Her yere onu giyiyor. Yaylaya bile onları götürürdü.
Her yere. Dağa giderdi böyle bazen bir gezmeye. Onlarla giderdi. Şeye giderdi.
Rahat diyor.
Bahçeye
Şimdi de ben giyiyorum da bayağı eskidi ya.
Rahat derdi onu ya.
Delinecek neredeyse altı.
Mirastan olacak abi. <laughs>
Bitirdiniz mi işi?
Evet biz odayı bitirdik Allah'ım.
Oranınki bitti işte, diğerlerinde
İyi, çay mı beklersiniz yani?
Evet çayı hak ettik hem de bayağı.
daha bakacağız.
Evet, yavaş yavaş güneşimiz de batıyor.
Sonra da MasterChef'imiz var.
O tam çay şimdi demli olaydı bir için.
Sonra da dizimize bakacağız.
Ne dizisi?
Dizi değil, yarışma.
Ha. MasterChef.
Benim adamın biri geçti, biri geçemedi daha. Senin dediğin geçemedi.
Benim dediğim kim?
Hadi ki.
Tüh.
<laughs>
Burayı kim götürecek?
Yendi. Haydi sofra git.
Yerine git, temiz ol.
Tu. <laughs>
<laughs> Tabaklar yerleşti.
Yıkan da de
Bak potato.
Bizim potato. Onu koydum ya.
Ne?
Tam iyi olmuş işte, çok olmasın.
Bir cecik şey mi var?
Bizim ilk yaptığımızda senin sayende.
Ben bir sürü doğradıydım.
<laughs> Kompost.
<laughs> Oruç tam o gün bir de. Aç kalma. <laughs> Çok çok olsun dedim.
O kumpir çizgisinin yerine bir ıspanak teri ekelim. Şöyle bir daha sökelim de. Allah izin verirse iyi olur.
İkinci ürünü yetiştirelim hemen.
Ya yeşil.
Bir çiziden toplam ne kadar çıkmıştır orada?
Kumpir mi?
He.
Geçen de 3 kiloysa 2 3 kilo da suysa 6. Daha bir ama 3 kilo daha çıkar tam bir çizgi.
Orayı gübre atmadık değil mi?
Oh.
Al Betül Hanım, size de küçük bardak.
Neden? O çok mu istedi?
Yo.
Kendini öyle koymuş.
Betül
Ha.
Ben kendime koymadım ki.
kendine küçük koymuş.
Şu varda birini bulamadım.
Bana verebilirsin.
Boş ver boş ver. Sen gider işte.
Bana verebilirsin annem be.
Bence de tam Betül'e göre. Herkesin boyuna göre bak. En uzun benim. Benimki büyük.
<laughs>
Sizinki aynı sayılır, aynı bardak. Betül de küçük. Oo, keyfine bakın.
Kaç?
Mustafa ve Aydın sayesinin arkasında.
Evet. Ben kendi adımı yazdıydım küçükken orayı.
<laughs>
Kendi ismini mi?
Abi de senin için.
Sen mi yazdın onu?
Ben yazdım tabii.
M. Aydın var orada, görmüyor musun?
<laughs> Bir de senin için ben.
Video çekeceğim.
Ev suladıktan sonra aldıydım fırçayı.
Ya aslında abim şekersiz yapar mı ya?
Bayağı.
Şekersiz olmaz.
Şunlar şeker atmaz, şeker yer. Ne anladım ben bu işte.
Ne anlamı vardır ondan sonra?
Ne o da şeker.
Ben yemem.
O da.
Tatlı ihtiyacımız var.
Yok ya.
Tabii.
Onun için.
Hem zararlı diye şeker
Ne yaptı?
Ama.
yemezsiniz. Hem de şekerden daha beter şeyden yapılmış şeker yersiniz.
He.
Aa, bu şekeri normalde de yiyecektik, şimdi yiyoruz.
Yo işte bile. Gündüz gündüz yiyor mu?
Aynı şeye denk geliyor.
Yo değil mi Yasin?
Evet, yerim ben şekeri işte Betül'üm.
İnkar etme.
Ver çay tabağı ver Betül.
Aynı şey. Aynı şey. Tartışma. Abonelerimizle.
Ve onda glikoz da vardır, başka şey de. Bu sade şeker.
<laughs> Pancar şekeri.
<laughs> Tok şeker.
Tilvi karar ver bakayım. Sence hangisi daha zararlı?
İkisi de daha zararlı.
Aman be.
<laughs>
İşte bu. O yüzden yemeyecek şimdi.
Yemiyorum zaten.
<laughs>
Bakıyorum. Süt, aroma.
Neler varmış içinde?
Okuyamadım ki. Küçük küçük yazmışlar. Süt aroması, karamelize, şeker, tuz,
Kim? Çaya mı gelecek?
Halam.
asitlik düzenleyici,
Ha, karındaşın.
Halam.
sodyum,
Karındaş bir çekti mi geldi?
Hı.
karamelize, şeker, tuz,
Ne var o?
glikoz şurubu,
Buyurun efendim.
Alo.
şeker, glikoz şurubu, şeker, öyle bir şeyler var.
Bak daha zararlı işte.
Kimse yok, kendimiziz.
<laughs> Ale var ale.
<laughs>
<laughs> Açın bakalım bir görsün. Kamerayı görmedim o.
Gördün mü?
Teyzeme
<laughs>
Bak kabağı bile gördüm.
ya göremedin mi?
Mustafa var değil mi? Başka bir şey yok.
Hı hı.
<laughs> Allah.
<laughs> Bilemedi.
Ne drone?
Dur.
<laughs>
<laughs> Gimbal var.
Şeyleri açık olunca bilemedi adam.
Yok ya, ben bizi tam gülerken sen aradın.
Konuşuyorduk.
Sohbet ediyor.
Ne yapıyorum Betül? Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz odayı göstereyim bak. Bizim burası kiler, bakın. Küplerimiz var. İçinde bulgur var. <laughs> Ne bakışırsın?
Ay pırıl pırıl yaptık.
Yasin burayı düzgün koymuş. Bakın bizim davul fırınımız, ambarımız, eski ambar.
Un var oranın içinde. Çuval var. <laughs> Ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı dükkanı var bir de.
Kapatsana canım.
O kutuların içinde başka şeyler var. Öylesine.
İnşallah su ısınmıştır.
Evet, bu videomuzdan da bu kadar.
Biri de bizi kesecek.
Yasin dizi keyfine bir geçsin gari. Yarışma keyfine.
MasterChef.
Dinlenme keyfi, yarışma keyfi.
MasterChef.
Oh be, en sevdiğimiz saatler. <laughs>
Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.